Bu Hamburg Elbphilharmonie, yani opera binasındayız. Muhteşem bir bina. Bakın. Şöyle. Çok güzel bir bina. Mesut, ne yapıyorsun?
Ama ben birkaç görüntü çektim de onları ayarlamaya çalışıyorum.
<laughs> DoğaNaz!
Bir de Doğan'la boğuşuyorum.
DoğaNaz ne oldu? DoğaNaz çok güzel değil mi? Do- Hava soğuk olduğu için arkadaşlar biz maske taktık Doğanaz'a. Soğuk almasın diye ama so maskeni açmasın DoğaNaz, kapat. Kapat, kapat, kapat.
Tamam.
Kapatalım. Ne oldu? DoğaNaz arkadaşlara şey pengu-, penguen muydu o? Neydi o? Fok balığı mıydı? Bir gösterir misin?
Hadi in aşağı. Çok muydu? Ama muhteşem bir manzara ya.
Fok muydu o? Evet.
Burası şu anda e, Filarmoni binasının on sekiz ya da yirminci katı, teras katı. üç yüz altmış derece binanın etrafında dolaşıp izleyebiliyorsunuz manzarayı.
Evet arkadaşlar.
Ben bayıldım.
Şöyle göstereyim size. Efendim anneciğim. Karnın mı ağrıyor? Tamam gel hadi içeriye gidelim. Bakın şöyle arkadaşlar. Çok güzel bir manzarası da var.
Gel.
Elbphilharmonie.
Oo, çok güzel. Burası çıkış mı? Binanın içi. Evet, televizyon.
Bura, şimdi binanın içine, o balkonuydu. Şimdi binanın içine doğru gidiyoruz.
Evet. Evet.
Terası evet. <laughs> Burası da Elbphilharmonie.
Şimdi içinde şöyle tavanlar falan çok güzel. Kafeler falan var.
Aha evet.
Merdivenler.
Böyle.
Falan var.
Çok hoş.
Çok güzel, bayıldık.
Almina bak, DoğaNaz Almina.
Direkt insanların yüzlerine odaklanmayalım. Çok güzel.
Şöyle.
Harika var.
Bakın.
Güzel. Çok Doğanaz çok iyi.
Şöyle.
Hadi iniyoruz şimdi.
Çok hoş bir bina.
Tamam. Yalnız merdivenlerine de bayıldım biliyor musun?
Merdivenleri çok geniş.
Merdiven içerisindeki ambiyans çok güzel daha doğrusu.
Teşekkürler Ramazan kardeşim.
Çıkarken, çıkarken ve inerken
Bakın evet.
güzel bir görüntü.
Şöyle şuradan iniyorsunuz. Şurada upuzun bir yürüyen merdiven var.
Ben asansöre gideyim.
Heh.
Ben asansöre gideyim.
Dur dur.
Siz DoğaNaz değil mi ben?
Ama bekleyelim şimdi grubu. Şöyle.
Şuradan da alabilirsin.
Karşısı teras.
Cama yaklaşır mısın? Bak şuradan dışarı çok güzel görünüyor.
Evet.
Baksana şuradan muhteşem bir görüntü.
Ee, görünmüyor ki. Heh.
Hı.
Şu an terası.
Dur ya. Dur ya. Çok güzel. DoğaNaz yalnız çok eğleniyor baksana.
DoğaNaz.
Koştur koştur. Çok eğlendi.
Ama sonra soğuk arkadaşlar. <laughs> Bayağı soğuk.
Evet biraz, biraz soğuk ama.
<laughs> Evet.
Hı? Tam sarıl.